Çıkı kıgı gıgı rıgık çaka kaga ragak çıkı kıgı rıgık çaka kaga ragak maka kaga ragak çeke gege regek segev cigi ligi veya segev gigi ligi igizligi gigi cigi gege.
Güze gel bigi kogo guşmaga, sekizdegen çogo gucuguklagar, kuguş digi ligi kogo guşaga bigi legen magar mı?
Hiçbir şey anlamadılar. Demek ki bilmiyorlar.
Bilmiyorlar ama daha yeni başvuru bu sonuçta.
Evet, e, hazırlık okuyacaklar.
Öncelikle bütün <laughs> kuş dili hazırlar <laughs> mecburen.
Kuş dili hazırlık.
Bütün tercih dönemindeki öğrencilerimize, müstakbel öğrencilerimize buradan yazın semi disguise ya da half disguise modundan selamlar.
Hafif disguise. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi e, Ajan Karamerhem ve onun müstakbel, e, henüz müstakbel ama yakında öğrencileri olacak kişiler, çünkü tercihlerini Güngören Casusluk Enstitüsü adına yaptılar ve kazandılar.
Evet e, ve de yüzde birlik e, biz e, şeyle puanlamayla alıyoruz.
Kaç öğrenci alıyor? Yani bütün herkesin, e, yani sınava giren herkesin sizin okula mutlaka gelmek istediği söyleniyor.
Yani bir gün bütün öğrencilerin yolu Güngören Casusluk Enstitüsü'ne düşecektir.
Doğru mu? Hayır, ama orada okuyamayacaklar çünkü belli bir kapasiteniz var anladığım kadarıyla.
Evet, yani şimdi e, bu sene sadece sekiz yüz elli öğrenci aldık. E, önümüzdeki sene artık duruma bakacağız.
Evet.
Bir de tabii e, üniversiteden de bu işi ileriye götürmek istiyoruz. Çok yakında bir lisemiz e, olacak.
O üniversiteden geriye götürmek oluyor yani.
Geriye yani bizim e, liseyi bitiren öğrencilerimiz oradan geçecekler. Bir de e, çok yeni, daha geçen gün arkadaşlarla konuşurken aklımıza geldi, bir casus yuvası.
He.
üç yaş grubu için e, küçük bir casus yuvamız olacak. Orada miniklerimiz, ufacık casuslarımız etrafta e, disguise modda koşturacaklar.
Ama casus yuvası deyince sanki böyle bir takım ülkeler falan anlaşılıyor gibi tınlıyor.
Bazıları öyle zaten. Ben şimdi burada bir isimler veririm. Bütün dünya sarsılır da.
Vermeyin. Hayır, isimler vermeyin. Zaten e, bu minik e, dimalar da yeni e, girdikleri için. Bu arada okulun, okulunuza gerçek isimleriyle mi kaydoluyorlar e, üstadım?
Bunu söyleyemem. Yani şimdi bu yanımdaki arkadaşımızın adı Kamil desem belki de gerçekten Kamil'dir bunu.
Canım isimlerini söyleyin demedim. Bunu söyleyin dedim. Hayır, yani siz biliyor musunuz onların gerçek? Çünkü sizi, size mesela ben e, Kirsten e, dedi.
E sorun bakalım. Sorun bakalım ağzının
Mesela öyle kaydettiniz. Eğer öyle kaydedildiyse daha baştan başarılı bir öğrenci sayılmaz mı?
e, sayılabilir. Ama bu bizim sonuçta bir müfredatımız var.
Peki.
Yani bunların sırayla öğretilmesi lazım. Yani şimdi orta yerden bilmem ne olursa bu başarılı sayılmaz mı diye e, laflarla okulumuzu lekelendirmeye çalışmayalım.
Evet. Peki biraz e, size öykünmüş, şapka e, bakımından size öykünmüş bir e, inspektör.
Şapkaları hayır biz veriyoruz. Bizim e, özel bir e, giyinme, yani öğrencilerimiz okulumuza kaydolduktan sonra kesinlikle kendi günlük kıyafetleriyle geliyorlar ama disguise ve casusluk kıyafetleri okulumuzdan alınıyor.
<laughs>
E, belli bir yerden alıyoruz. Yani öğrenciler birbirlerine e, hava atmasınlar, e, pahalı şapkalar, pahalı gözlükler almasınlar diye.
Ha.
Bizim okulda e, bu şekilde tek bir yerden satıyoruz.
Üzerlerinde ama e, şey yazmıyor yani e, G C Ü.
E yaz, olur mu o zaman çocuk açığa çıkar.
<laughs> O anlamda diyorsunuz.
Evet.
Hayır, normal diğer üniversitelerde böyle bir rak- e, reklam, marka falan çok öne çıkıyor da siz çok e, gizli saklı takılıyorsunuz.
E, başka şeyi var mı? Çaresi var mı yani bunun?
Evet, e, yani çok zor hakikaten de.
Hiç ama siz de e, dersinizde çalışmadan gelmişsiniz.
Hayır, reklam da yapamayacaksınız bu durumda, onu demeye çalışıyorum.
Canım biz e, gereken reklamı gerektiği gibi yapıyoruz. Şu an öğrencilerimizin e, bu sene sınava girenlerin e, çoğunluğu bizim okulu seçecek zaten, bu çok belli.
Evet. Sanırım word of mouth marketing dediğimiz bir marketing çeşidi.
Şeklinde e, biraz müstakbel öğrencilerimizle de konuşun isterseniz şimdi.
E, kim? <laughs> Dikkat ederseniz <laughs> çok iyi disguise oldukları için bir an şey yapamadım, uyanamadım.
E, onlar da öyle. Evet, kamuflaj birinci sıradadır. E, bu hemen yanımdaki arkadaş, ben zaten e, sahada çalışmak istiyorum diyor. Kendisini hemen simitçi olarak yazdık. Taksim'de başlayacak.
Evet, ismini öğrenebilir miyim?
Fred.
<laughs> Fred Durst mü?
Daha seçmedim onu.
<laughs> Soy ismini bilmiyorsun.
Bu Fred'se bu Limp Bizkit'teki Fred olabilir.
Anladım.
O, o muydu o?
<laughs> Tamam işte ben de onu kastettim.
Aa.
<laughs> Neyse, ya da Çakmaktaş olabilir, önemli değil.
Evet.
<laughs> Sizin, <laughs> sizin isminizi öğrenebilir miyim?
Fredler.
Ben Nick.
Ne?
Nick.
Nick mi? Nick diye isim olur çünkü nick name ya, hani oradan e, şey yaptım.
Nickname bu Nick the Chopper falan gibi. Yani çocuklar böyle bu yaşta eğlenceli isimler seçmeyi seviyorlar.
Nick the Chopper da zaten nickname'im Chopper demek değil mi?
<laughs> Evet.
Chopper.
<laughs> Chopper Nick. Ee, hatta öyle bir uydu vardır. Meşhur Rus uydusu Chopper Nick.
<laughs> Evet, <laughs> siz Chopper'lık uydularından tabii onları siz <laughs> daha iyi bilirsiniz.
Bilmez miyiz? O yüzden aramızda bir sürü Chopper Nick e, fıkrası vardır da anlatmayayım şimdi.
Evet, e, sizin kaçıncı tercihinizdi G C E?
Benim
Pardon, <laughs> G C Ü müydü? <laughs> Ben enstitü mü üniversite mi tam şey yapamadım.
E, E. Gene Enstitü, bu arada bir müjde daha vereyim. E, Amerika'da, Los Angeles'ta da açacağız. E, Dayseer Agent Agency olarak e, Amerika'daki öğrencilerimiz de We Are Waiting.
Niye, e, <laughs> niye, niye Agent Institute değil de Agent Agency, yani öyle çok karmaşık oluyor.
Reklam, reklam ajansımız dedi ki ya bu daha güzel kulağa geliyor dediler. Bu şekilde bir deneyelim. Sonra olmadı enstitüye çeviririz dediler.
<laughs> Anladım yani. O zaman Güngören Ajan Ajansı öyle mi?
Tabela dedim o para falan.
İlginç.
Ajan ajansı Türkçe'de olmuyor ama İngilizce'de ben beğendim.
Çok iyi. <laughs> Peki, teşekkür ederim. Evet, e, kaçıncı tercihindi e, Fred?
benim benim ilk beş tercihimin hepsi G C E idi.
Beş tercihin tamamı.
Aynen öyle.
Allah Allah, ilginç. E, ne kadar seviliyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Peki e,
Zaten o yüzden kendisini Taksim'e simitçi olarak yazdık. İlk disguise
Sağ olun.
simitçi ama ajan değil mi ya, ilk disguise görevi?
görevi. Ajan tabii ki canım, oradaki olayları bize bildirecek.
Evet. Kazandığı para kendisinin.
Simitten kazandığından yüzde otuz bir payımız var.
Tabii. Yani simitten muhtemelen ajanlıktan daha fazla kazanacaktır.
Şimdi zaten önemli olan önce e, bu e, sanatı, ajanlık sanatını öğrenmek. Biz bunu başarıyla öğrettikten sonra parasını her türlü kazanır. Bir altın bilezik yani.
Ya umarım şu an kadrajdasınızdır. Öyle <laughs> tuhaf konuşuyorsunuz ki.
<laughs> Yani kadrajda olmasam bile e, duyulan sesim gerçeği duyurmaya yetecektir.
Tebrik ediyorum. Peki biraz da Nick'le e, sohbet etmek istiyorum. Selam Nick. Hi Nick.
Hi, how are you?
Ee, senin kaçıncı tercihindi? Yani memnun musun G C E'ye girmekten?
Tabii ki. Benim ilk tercihimde tek bir tane yaptım. Buraya emindim gireceğime ve girdim.
Tek bir soru mu yapmış?
Evet.
Hayır, tek bir tercih yaptın.
Tek bir
Ha, çünkü tek soru
Ben, ya
tercih.
yaparsa tek soru yaparsa mümkün değil yani.
inşallah tek soru yapmamıştır.
Daha bir sürü soru var bildiğim kadarıyla.
<laughs> Ben de öyle biliyorum. Ee, peki ne zamandan beridir? Yani mesela lise çağlarından beri hep ajan olmak istiyor musun? Böyle bir e, şey var mı? Ee,
O soruyu düzeltelim, ilkokul çağlarından biri demeniz lazım. Çünkü zaten liseden sonra üniversite.
e, ama yani lise birden başlamıştır. Dört sene istemiştir. Az mı?
Şimdi lise bir diye bir şey yok artık öğrencilerimiz. Hani e, giriyorlar tornaya, sekiz sene sonra tornanın ucundan çıkıyorlar.
<laughs> Ha, öyle mi?
Hepsi bir aynı şekilde, evet.
Pardon me. Ama o zaman yani onların da sınavları var. Yani ortaokuldan sonra bir lise sınavına giriyorlar falan, öyle bir şeyler an, e, şey yapıyor, sizinliyorum.
Var mı öyle bir şey? Yok değil mi çocuklar?
Var, hayır var değil mi?
Nick, Fred?
Yok.
Ee, yok.
Bu arada hocam, e, hocam dedim kusura bakmayın, ajanım. E, siz biliyor musunuz gençlerin gerçek isimlerini?
Biliyorum tabii ki canım.
Ne?
Olur mu işte, söyledim o zaman gizliliği mi kalır?
Ha, bir punto sizi biraz ajanlığınızı denedim.
Aga maga igisteger segenigiz kuguşti giligindege sögöylege yege bagatugu igile ogonugur.
Aga.
Yaganigi begen bunlara bigiligiyorum zagateken kugonu kuşu
Ee, tamam o zaman umarım, yani ben tabii anladım ama umarım e, bir anlık çeviriyle çevirmem Türkçe'ye, çünkü gayri ihtiyari Türkçe'ye çeviriyorum kuş dilini.
Yani kuş dili artık e, unutulmaya yüz tutmuş bir dil. Evet, e, şu anda da hani ben sadece kuş dili öğrenmek istiyorum, casusluğa merakım yok diyenler de dil öğrenmek için Güngören Casusluk Enstitüsü'nü seçebilirler.
Evet, e, kuş dili sadece Kadıköy'de kuş dili mevkiinde konuşulmaya e, yüz tutmuş, yok olmaya yüz tutmuş bir dilimiz sevgili izleyiciler.
Mahallevi bir şekilde kaldı.
Mahalli.
Bu arada e, bu akşam da e, Justin Timberlake, yani I'm Justin Timberlake. Yani ünlü olmama rağmen tam yine zamanda geldim. Geç kalmayı sevmem anlamında e, bir dostumuzun.
Bu akşam ona da gidelim mi just in case?
Şimdi geçen hafta Gojira'da görevliydik. Orada e, Gojira'yı koruduk fakat o sırada Ozzy Osbourne'u koruyamadık.
Fakat biz, e, ben de Gojira konserindeydim ama sizi hiç fark etmedim, görmedim üstadım.
Disguise.
Siz beni gördünüz mü?
Disguise. Orada e, sağda girince bir tane direk vardı.
Evet, ben de oradaydım.
Elektrik direği.
<laughs> Allah Allah.
İşte bütün konser boyunca yaslandınız hani.
<laughs> Size mi yazdı? Direksiz miydiniz?
Evet.
<laughs> Pardon.
Dire ben direksiz e, <laughs> Chevrolet. Ben eski S S.
Dire altmış sekiz direksiz, direksiz diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Peki e, Justin Timberlake. Bu arada e, Ozzy şeyini bir daha alayım. Yani onu e, gerçi koruyamadık dediniz ama zaten doğal yollardan öldü benim bildiğim kadarıyla.
Ama biz yine de sen ne gerekiyorsa yap, doğal yollardan bile olsa hani bize önceden haber ver. E, artık yani e, bunları yap falan dedik. O hiç orada şey e, işten attık.
O sırada Gojira konserinde miydi yoksa arkadaş?
İşten attık kendisini, bilmiyoruz yani olay yerinde değilmiş.
Ay, atıldı.
Hmm. Bir de bunu ben düşünsenize tam elektrik direği moduna e, disguise olmuşum. Hava otuz beş derece. E, terden şey oluyorum.
Bir de Gojira çalıyor.
Ben bunu kimden duyuyorum bu haberi? Gojira'nın solistinden duyuyorum. Yani nasıl yerin dibine geçtim. Bir ara e, bayağı kısaldım, hatırlarsınız.
Yani sizin ondan duymanız gerçekten <laughs> evet kısalık, küçük, bu küçük direk ne burada falan dedim.
Evet. Bir direk tuttunuz değil mi? <laughs>
<laughs> Ee, yani e, ben Gojira'nın solistinden öğrenmedim. Daha önceden bana haber geldi yani ajan olmadığım halde. Size nasıl öyle bir şey oldu?
Ben elektrik direği modunda olduğum için e, öyle haberler uçuşamadı bana. Çünkü elektrik direğindeyken kulağımdaki kulaklığı çıkarmak zorunda kaldım çünkü fark ediliyordu diye.
Anladım peki. Anlıyorum. Peki e, e, Justin Timberlake e, konserine gelelim.
Neyse sonuçta ha şimdi de işte bu e, yine geliyormuş. Oradan da tabii hemen şey yaptılar. E, bizim bu çocukları da götüreceğim. İlk bir orada onlar da e, bakalım e, nasıl bir açık var. Disguise açığı.
Yani ne olarak bulunacak orada? Yine direkt olarak mı? Çünkü konserlerde direkt çok revaçta bildiğim kadarıyla.
Direkt z- <laughs> evet biraz ama zordur. Yani e, o kadar bütün konser boyunca direkt gibi öyle durulmaz konserde yani.
Gerçi Justin Timberlake konserinde durulabilir. Yani o çok şey değildir diye düşünüyorum.
E, olabilir. Şimdi işte biz gittiğimiz gibi e, çocuklar bir tane kestaneci e, şeyi var dedi, arabası. Oraya birini koyabiliriz ama bu mevsimde kimse de kestane almayacağı için pek fark etmez yani.
<laughs> Zaten bu mevsimde kestane de yoktur. Yani boş arabanın başında beklemeyin.
Olsun canım, sonuçta gene e, alacağı bilgiyi alır.
Bence şey olsun, kadayıf dolması falan satabilirsiniz. Yani güzel bir...
Şimdi bu tarz bakın e, hangi dallarda casusluk yapalım bunun bilen profesörlerimiz var. Bu arkadaşlarımız diyor ki yani bu sene e, yirmi yedi tane e, kestane arabası alalım.
Evet.
Arkadaşları ona disguise edelim falan gibisinden de o yüzden hani
Yalnız şöyle bir konu, herhalde siz bunu çok yaşıyorsunuzdur. Şimdi bu arkadaşlarımız daha eğitime başlamadılar bile.
evet.
Yani sadece kayıt yaptırdılar bildiğim kadarıyla. Ya da belki onu da yaptırmadılar. Tercihlerini yaptılar.
Şimdi tercih döneminde kazanmalarını bekliyoruz ama zaten kazanmasalar da özel bölümümüz var paralı, oraya alırız.
<laughs> Tamam. Yani neticede daha henüz öğrenciniz değil olacaklar eğer her şey yolunda giderse.
Evet.
Ama buna rağmen adlarının sizin üniversitenizde geçmesi anından itibaren kendilerini ajan zannetmeye çoktan başladılar. Böyle bir havası var okulunuzun anladığım kadarıyla.
Evet. Biraz havalara giriyorlar ama biz Güngören Casusluk Enstitüsü olarak o havaları söndürmesini de biliriz sevgili izleyiciler.
Daha ilk dersten alırız derslerini diyoruz.
Evet tabii ki yani e, bir e, iki gün boyunca Taksim'de bir simitçilik yaptıktan sonra zaten herhangi bir havası falan kalmayacak. Onları bir saydıracağız.
Kalmayacak.
Bir nevi bizimki şey gibi, askerlik gibi de diyebiliriz yani.
Evet. Peki Nick, vazgeçmeyi düşünüyor musun şu an e, kayıt yaptırmaktan?
Şu anlık hayır. Neden olsun ki?
E, memnunum.
E, hayalim buydu.
Hayal
İlkokuldan beri bununla yanıp tutuştum.
hayalini gerçekleştireceksin.
Aynen öyle.
Peki ailene açıklayabildin mi bu durumu? Onlar da istiyorlar mı?
Hayır tabii ki. O, onlar üniversiteye gir falan diyorlar ama ben onlara sanayide iş buldum dedim. O şekil gizliden yürütüyoruz bunu.
Aha, e, bu arkadaş gerçekten iyi bir e, şey adayı.
Evet. O zaten ben siber güvenlik istiyorum, bilgisayarla aram çok iyidir falan filan dedi. Hele dedim bir kazan, bakarız.
Sizin öyle bir bölümünüz var değil mi? Siber güvenlik bölümü.
Var tabii ki.
Anlıyorum.
Var ve e, toplamda da iki tane bilgisayarımız var. E, çok iyi bilgisayarlar. E, güçlü, e, yani yüz yirmi F P S oyunlarda biraz kakılıyorlar ama yani otuz altmış F P S mümkün değil.
E, yani çok güçlü anlamında. Ama kırılması mümkün değil diyorsunuz. Anlıyorum. Peki e, Fred, Sen vazgeçme aşaması yaşadın mı hiç?
Buyurun.
Yani git geller yaşadın mı yoksa kararın kat'i mi?
Benim kararım kat'i. Zaten beş yıldır simitçilik yapıyordum. Yani aslında çok bir şey değişmedi benim için.
Ha, hayatında bir değişiklik olmayacak, anlıyorum.
Evet.
Ama şimdi yani hem zaten işini yaparken bir yandan da bilgi toplayıp ekstra ailesine para götürecek diye ümit ediyoruz.
<laughs> Ben de öyle ümit ediyorum. Umarım başarılı olur.
Evet.
Ee, ajan dostum, sizin böyle vermek istediğiniz, çünkü ben de biliyorsunuz yani sizin yanınızda takıla takıla bir nevi alaylı bir ajan sayılırım.
Sayılırsın ama işte maalesef sana saha görevi veremeyiz. Çünkü saha görevi verdiğimiz zaman oradaki
Masa başı görevi de iste, e, olabilir benim için. Yani en azından araştırırım üç beş, e, o sizin e, şifreyle girdiğiniz özel bir programınız var.
ama
Orada girip bu adamlar kimler falan.
<laughs> ama işte onun için de benim sana e, hemen silahını ve rozetini ver, seni masa başı görevini alıyorum gibisinden bir şeyler söylemem lazım.
Ha, anladım. E, neyse onları sonra konuşuruz üstadım.
Evet, evet.
E, başka izleyicilerimizle paylaşacağınız bir duyuru falan varsa.
E, tercih dönemindeki öğrencilerinize Güngören Casusluk Enstitüsü'nü önerin, e, gelsinler. Bizlerle birlikte bir casus ailesi olalım. Hepinize buradan iyi casusluklar diliyorum.
Hogoşça
Hogoşça gala gagıgın.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.